Merhaba, ben Arda'nın annesiyim. Hareket eğitiminin ve dil terapisinin ne kadar önemli olduğunu fark ettik Anka ile birlikte. Bu arada ben Anka'ya bir tavsiye üzerine geldim. Yine burada eğitimi alıp çok iyi bir noktaya gelen bir öğrencinin ailesi desteğiyle buraya geldim. Sonrasında özel eğitimde çok eksiğimiz vardı aslında bakarsanız. Bunu hareket eğitimiyle kapattık. Sonrasında belli bir süre geçtikten sonra dil eğitimine başladık.
Evet, bu ne?
Dil eğitiminin de çok faydası oldu Arda'ya. Kelimelerimiz vardı. Hiç yok değildi. Hiç konuşmayan bir çocuk değildi. Vardı ama cümlemiz yoktu. Bir de dikkati çok dağınıktı Arda'nın. Yani masa başında oturması falan çok azdı. Hareket eğitimiyle beraber bu odaklanma daha çok arttıkça oturmaya başladı. Hani oturmaya başladıkça da dil eğitimi daha kaliteli olmaya başladı. Şimdilerde daha ikili, üçlü cümleler kurabiliyoruz çok şükür. Özel eğitim aldığımız zamanlarda mesela bir anne kelimesinin çıkmasını günlerce beklediğimi biliyorum mesela. O anne kelimesini duyduğunuzdaki mutluluk zaten paha biçilemez. Ben yediremediğim şeyleri buraya getiriyorum mesela. E, hocalarımızın desteğiyle Arda mesela hiç yemediği zeytini yiyor oldu şu anda. Ben de bir veli olarak iyi bir gözlemci olduğumu düşünüyorum bu arada. Geçmişten de başka kurumlarla alakalı deneyimlerim de olduğu için Anka'daki hocalarımızı böyle bir bir süzüyorum desem yeridir. Yani zaten işin ehli insanlar. Ben gözüm kapalı Arda'yı emanet edip şuradan çıkıp gidebilirim yani. Öneriyorum. Anka'yı kesinlikle öneriyorum.